Hakikaten tam teşekküllü devlet hastanesinden rapor istemek lazım bu adamlara. Bunların bu işler üzerinden verdiklerinin üzerine yorum yapmaya bile gerek yok. Başka türlü olduklarından çok daha yüksek, çok daha büyük maneviyatlar, çok daha büyük değerler yükleniyor. Devlet Bahçeli, Bilge Kağan bilmem ne neler söylemeye çalıştı. Bak şunu demeye çalıştı, bak bunu demeye çalıştı falan. Yüceltme. Bir devlet aklı yok. Bir devlet aklı olsaydı zaten memlekette, memleketin 50 tane toprağı, madeni, kıyısı sömürgeci Amerikan, Kanada, İngiliz firmalarına teslim edilmezdi. Memleketin üsleri İsraillere, ABD'lere teslim edilmezdi. Memleketin eğitimi zengin çocuğu ve fakir çocuğu diye uçurumlar yaratan, birbirinden parçalayan bir eğitim sistemi olmazdı. Birileri devlet hastanesinin kapısında çürürken birileri VIP 5 yıldızlı otel hizmetinde almasına itiraz edilirdi. Birileri gidip de kan dökerken, şehit olurken, gazi olurken birileri de paralı askerlik modeli üzerinden milletle bağı koparılan bir modeli TSK'ya, Genelkurmay'a kabul ettiremez. Neresine girsem bin tane çıkartacağım Cumhuriyet ve milleti bölücü, parçalayıcı bütün odağın unsuru olmuşlar. Bir de bize oradan arabesk yapıyorlar. Millet eninde sonunda sizleri tasfiye edecek. Millet eninde sonunda Türk milliyetçiliğinde, cumhuriyetçiliğinde, Mustafa Kemal Atatürkçülüğünde ne olduğunu, ne olması gerektiğini kuracak, edecek. Bu CHP'nin, bu MHP'nin, bu AKP'nin hangi kimlikle kendilerini ifade ediyorlarsa o kimliklerinin bile iki yüzlü olduğunu gösterecektir. Süreç eninde sonunda buraya gidecektir. Doğruya ve doğru fikriyata olan inancımızda biz elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Türk milletinin de böyle büyük, zengin bir birikimi ve zengin bir gücü olduğuna inanıyorum.